Selamun aleyküm agalar, keyfiniz yerindedir canlar. Agalar, e, bu sefer sıfırdan ev yapıyoruz serisine başlıyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir seri olacak bizim için, sizin için bayağı bir güzel bir seri olacak. Agalar, e, biz, bize inanmayanlar için bu seriyi başlattık. Sıfırdan ev yapacağız. Bölüm bölüm, gün gün yapacağız. Hadi videomuza geçelim. Agalar, e, yerimiz böyle. İlk önce ben burayı bir kazacağım. Birazcık bir çukur oluşturacağım. Muhtemelen videoyu hızlandıracağım ve hızlandırdım. Arkadaşlar böyle bir yükseklik yaptım. Şimdi e, huş ağacı kütüklerini koyuyorum köşelerine. Hızlıca. Buraya hızlandırmayacağım. Pardon. Tamam. Tamam. Agalar, e, böyle oldu. Şimdi bunları arasına koyuyorum. Agalar, e, böyle oldu. Şimdi altına da bunları koyuyorum. E, agalar böyle oldu değil mi? Şimdi e, agalar, agalar pardon. Şimdi merdiven koyacağım. Tamam mı? Pardon. Niye böyle oluyor? Abi merdiven çok sıkıntı ya. Ha, pardon. Tamam. En nefret ettiğim kısım ya. Vallahi.
Tamam. Bitti arkadaşlar. Merdiveni böyle koyduk. Şimdi e, şeyleri getirelim. Bunları. Tuğla bloğu. Agalar, e, tuğla bloğunun bir küçüğünü de alacağım. Tuğla bloğu tamam. Aldık. Pardon, yanlış bloğu aldım. Agalar, e, bunları böyle koyalım. Aslında gerek yok ha. O küçüğüne gerek yoktu. Tamam, böyle oldu. Agalar, e, devamı bir sonraki bölümde. Haydi görüşürüz. Allah'a emanetsin.